Evet, içeride ve dışarıda gündem yoğun dedik. Özellikle içerideki koalisyon çalışma, e, çalışmaları ki daha resmen başlamış değil. Piyasalarda bu haliyle bile her siyasi liderin, hatta partiden gelen açıklamaların oynaklık yarattığı bir dönem içindeyiz. Ama aylardır aslında dış gündeme bağlı olarak da piyasalarda bir hareketlilik vardı ve orada ilk sırayı da A B D Merkez Bankası oluşturuyordu. F E D bugün toplandı, yarın kararını açıklayacak. Yeni piyasalarda ne kadar bir oynaklık yaratabilir? Dolar iki yetmiş dörde yakın, Euro'da üç sıfır sekizin üstünde bulunurken F E D'den gelecek bir açıklama burayı bir kez daha yukarı doğru itebilir mi? Bunu konuşacağız. Erdoğan Turan, G C M Menkul Kıymetler Araştırma Direktörü link hattında bizimle beraber. Erdoğan Bey merhaba.
Merhaba Gökay Bey.
Ne diyorsunuz? Yani hep piyasada şöyle deriz ya, e, bir şeyler önceden fiyatlanır diye. Hala mesela yarın F E D'den ne duyarsak veya duymazsak ekstra bir fiyatlamaya neden olabilecek yukarı ya da aşağı yönlü.
Eğer piyasalar gerçekten gelişmeleri önceden fiyatlıyorsa şu anki fiyatlamayla şunu söylemek çok mümkün. Yarın akşam F E D'den herhangi bir karar değişikliği veya piyasalarda yeni bir aksiyon alınmaya gerektirecek bir sonuç beklenmiyor. Eldeki verilerle baktığımız zaman eğer Amerikan Merkez Bankası şu faiz arttırım sürecini ekonomik verileri takip ederek izleyecekse bugün için faiz arttırmasını acilen gerektirecek bir konjonktür yok. Biraz daha bekleyebilirler. Faizde, enflasyon tarafında ufak bir kıpırdanma var. Perakende satışlarda yani tüketicinin hafif hafif canlandığına dair işaretler var. Fakat bu işaretler henüz çok güçlü değil. Erken bir faiz arttırmanın e, olası riskleri de hala çok yüksek. O yüzden şimdilik piyasanın e, teyit ettiği rakamlar açısından da söyleyebiliriz. Yarın akşamki F E D toplantısından doları hızlıca değerli kılacak açıklamalar beklemiyoruz. Elbette ekonomik gidişata dair pozitif beklentilerini dile getirecekler, olası risklerden de bahsedeceklerdir. Ama şu an için Yunanistan riskinin de oldukça yüksek olduğu bir dönemde, verilerden de çok fazla destek alınmayan bir dönemde F E D'in faiz tarafında bugün radikal bir karar almasını beklemiyoruz.
Peki yani Yunanistan riski de yüksek dediniz. Özellikle Yunanistan'ın da gene borcunu ödeyemeyebileceği konuşuluyor. Bu Haziran ayında yapması gereken borcu. Bilmiyorum, bu ekstra bir hani risk derken onu biraz açalım mı? O kadar konuşuldu, nasıl olsa artık fiyatlandı diye bakılırken gelinen nokta ekstra yeni bir fiyatlanmaya ve dolayısıyla da bizi de etkilemeye tekrar başlayabilir mi?
Bence bu Yunanistan konusu biraz hafife alınıyor. Yani Avrupalı yetkililerden de Yunanistan borcunu ödeyemezse birlikten çıkar gibi cümlelerin çok rahat kullanıldığını görüyorum. Belki bu biraz riskli. Ya Yunanistan'a baskı unsuru olarak kullanılıyor bu cümleler ya da gerçekten farklı bir algılayış var. Bir ülkenin bugün Avrupa Birliği'nden çıkmasının etkisinin olmamasını varsaymak bence mümkün değil. Şimdi ipler giderek de geriliyor. Avrupalı yetkililer ya da Avrupa'nın egemen güçleri diyelim, Yunanistan'da vergilerin arttırılmasını ve emekli maaşlarının aşağı çekilmesini istiyor. Yeni Yunanistan hükümeti de buna hiç yanaşmıyorlar. Yani ipler giderek geriliyor. Ayrıca farklı bir boyuta da taşındı bu konu. Artık Yunanistanlı yetkililer bu konu demokrasi sorunu olmaya başladı deniyor ki bu hoş bir tabir de değil aslına bakarsanız. Yunanistan eğer gerçekten borçlarını ödeyemezse bu çok büyük bir yıkım değil. Zaten çok güçlü bir ekonomi değil, yaratacağı sarsıntı da kalıcı olmaz diyebiliriz. Elbette bir sarsıntı yaşarız ama çok kalıcı olmaz. Fakat Yunanistan'ın küçük bir ülke olsa bile birlikten çıkıyor olması Avrupa Birliği'ne dair soru işaretlerini oldukça güçlendirecektir. Bu ilk önce Euro tarafına bir darbe vurur. Sistemin tekrar sorgulanmasına sebep olabilir. O yüzden Yunanistan'ın birlikten çıkma riski alınır mı diye sorarsanız benim için bana göre hala çok erken. Son dakikaya kadar uzlaşma ihtimalinin ama son dakikadan erken olmasını beklemeden koruyoruz. Çünkü Yunanistan'ın ortaya koyduğu risk ya da Yunanistan'ın borcu diyelim, Avrupalı yetkililer, Avrupalı bankalar, Avrupalı kurumlar tarafından katlanılmayacak kadar yüksek değil. Ama Yunanistan'ın örnek olarak birlikten çıkmasının maliyeti Avrupalı güçlü ülkeler, güçlü kurumlar için çok daha yüksek risk barındırıyor.
Peki orada önemli olan tespit, bence en önemli tespit sizin yaptığınız, e, siz link hattındayken ben bunu söyleyeyim ama soru olarak değil. Bir, borç ödememesi büyük bir risk değil, asıl Avrupa Birliği'nden çıkma ile karşı karşıya kalma durumu bizim açımızdan da ekstra bir riski oluşturup özellikle de Euro'yu sorgulatacak gibi duruyor. Çok teşekkür ediyorum Erdoğan Turan değerlendirme.